Değerli izleyenlerimiz, bugün pazar tezgahlarında bağışıklık sisteminizi güçlendirebileceğiniz, mide hazmını kolaylaştırabileceğiniz, baş ağrısına ve öksürüğe iyi gelen, ayrıca suyunu kaynatıp çıkardığınız zaman cildinize tonik olarak bile kullanabileceğiniz bir ürünle tanıştıracağız sizleri. Kendisi aslında fesleğengiller familyasından bir ürün. Hemen elime alıyorum. Reyhan. Evet, mor yapraklarıyla ve fesleğene benzer kokusuyla dikkatimizi çeken reyhan hem salatalarda hem de şerbet olarak tüketilebiliyor. Reyhan'ın ekimi, dikimi, bu süreç nasıl geçiyor?
Biz reyhanı Nisan ayında tohum olarak alıyoruz. Toprağa ekiyoruz. Sonra fide oluyor. Fideden direkt bir daha toprağa dikim yapıyoruz. Bir ay, 1,5 ay sonra da kırılmaya başlıyor bu.
Peki reyhan tıpkı fesleğene benzer bir kokusu var ve naneye de benziyor, andırıyor biraz. Onların ailesinden olduğunu tahmin ediyoruz. Peki onlar gibi mesela biçtikçe çoğalan bir bitki mi?
Evet, biçtikçe büyüyen bir bitki.
Peki şimdi izleyicilerimiz mesela reyhan almak isteseler, reyhanı hangi tarihler arasında, hangi mevsimlerde bulabilirler sizden?
Bizden Haziran'la Kasım arasında bulabilirler.
Peki
Kışın da bulunuyor ama kışın seradan getirtiyoruz.
Peki son olarak mesela reyhanla neler yapabiliriz?
Reyhan'ın şerbetini yapıyoruz. Dolmalara konuluyor. Bir de salatalara konuluyor reyhan.
Özellikle Osmanlı saraylarında da şerbetiyle ses getiren ve o zamanlarda ünlü olan reyhan yine tezgahlarda. Bizler de tüm ev hanımlarına ve reyhan severlere seslenelim. Reyhan şerbeti bu sıcak havalarda gayet güzel gidecektir.
Yapıyorsunuz.